Ya bu gerizekalı Dutch bu saatte beni niye çağırdı? Bir güzel cigara tüttürecektim.
Sonunda geldin. Tüberkülozcu oç. Hadi gidelim şu amına kodum. Kaç gündür kızı iste. Bana vermezlerse kendimi yakarım diye durdu.
He vallahi yakarım kendimi.
Tamam lan gidiyoruz işte mal. Millet akıllıya biz deliye hasretiz ya.
O tam tersi değil mi?
Plan ne?
Şimdi ben onlara küçük bir şaka yapacağım. Sonra kızı anında verecekler. Hello kardeş, biz buraya hayırlı bir iş için geldik.
Sen kimsin la?
Seni sikecek kişiyim. Hop. Git şimdi sahibini çağır. Şşt, hediyemizi unutma.
İyi alt ettin şimdi, kızı kesin vermezler.
Öyle bir verirler ki bana güven. Selamun aleyküm yeğenim.
Ya bunlar kim la?
Bir şeyler dediler usta ama anlamadım.
Ya buraya hayırlı bir şey için geldik amca.
Ne işi yoksa müzesiz?
Yok Allah'ın
Anladım, otur bakayım şöyle. Bir duş alaydınız la.
emri peygamberin kabriyle kızınız Abigail oğlumuz John'a istiyoruz.
Neyse tamam, verdim gitti ama bana bir çeyiz getireceksiniz.
Vallahi yedim ben onu ya.
Donat det filan mı?
Yok, altın isterim. Altını getirin kızı kapım.
Sonunda bulduk amına. Lan ne yapıyorsun arabanın üstünde?
Çok heyecanlandım vallahi.
Lan iyi misin?
İyiyim de beni unuttum lan.
Bir de herifin üstünden geçtim.
Sonunda geldiniz, ağaç oldum burada.
İşte yakala yeğenim.
Yalnız bir şey diyeceğim. Kızın babası değilmiş.
Ne?